Değerli arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Online deneme 10'un cevabını sizlere çözüyorum. Cevabını çıkarıyorum. Hemen ilk soruyla başlayalım. Şuradan kalemimi de alayım da kalem lazım olacak. Ha. Bize bir harita verilmiş ilk soruda. İtilaf devletlerinin, ittifak devletlerinin, sonra tarafsızlar, işte itilaftayken ittifaka katılanlar. Haritalı bir soru. Haritaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Osmanlı Devleti, Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu ittifak kurmuşlardır. Baktığınız zaman şu ittifak devletleri işte Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, sonradan buraya katılanlar arkadaşlar Osmanlı. Baktığınız zaman İtalya ilk başta. Buradan bu çıkar arkadaşlar. İspanya, Danimarka, Hollanda, Norveç, İsveç, İsviçre tarafsız kalmayı tercih etmiştir. Bakalım tarafsızlar bakın beyaz renkle gösterilmiş. Norveç, İsveç, İspanya, Belçika gibi devletler arkadaşlar. İsviçre bağımsız, tarafsız kalmışlar. Savaş öncesinde İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya itilaf devletlerini oluşturmuştur diyor. Bakalım. Savaş öncesinde İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya itilaf devletlerini. İtilaf devletleri normalde arkadaşlar bakın İngiltere, Fransa ve Rusya savaş öncesinde. Ama buraya İtalya'yı da almış. İtalya arkadaşlar savaş öncesinde değil, savaş başladıktan sonra itilaf devletlerine geçmiştir. İlk başta ittifaktadır. O zaman ben bunu çıkartamam. İtalya savaş sürerken ittifaktan alıp itilaf devletlerine tarafına geçmiştir. İşte bak bunu çıkartabilirim. Baktığınız zaman üçlü ittifaktan üçlü itilafa geçenler, yani şu şuradaki açıklama bakın bize onu söylüyor. Tam şu açıklama. Dolayısıyla cevabımız buradan C seçeneği olur. Devam edelim. Yine güzel haritalı bir soru kıymetli arkadaşlar. Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerle ilgili bir soru. Haritaya göre Osmanlı Devleti için yargılarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. Yine haritanın diline bakmak lazım arkadaşlar. Yani şu haritanın dili bize ne anlatıyorsa onun dışına çıkmamamız lazım. Yani harita bize ne diyorsa o. Kendi bilgimizi katmayacağız bu tip sorularda. Balkanlarda müttefiklere yardım amaçlı savaşmış mı? Baktığınız zaman evet. Şu nokta nokta yerler müttefiklerine yardım ettiği cepheler arkadaşlar. Buralarda savaşmıştır. Çoğunlukla savunma savaşı mı gerçekleştirmiş? Bakın savunma savaşları şunlar. Yuvarlak içinde olanlar bakın. Çoğunluğu o zaman arkadaşlar ne olacak? Savunma şeklinde. Savaştığı cephelerde galip gelmiş midir? Ben bunu buradan çıkaramam arkadaşlar. Savaştığı cephelerde yani Galip gelip gelmemesi ilgili bir durum yok. Bize haritada böyle bir bilgi vermemiş. Kafkas ve Kanal bölgelerine saldırı mı gerçekleştirmiş? Bakın saldırı cepheleri okla gösterilmiş. O zaman arkadaşlar okla gösterilen Kanal ve Kafkas. O zaman bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 numaralı seçenek olan B seçeneği olacak arkadaşlar. Devam edelim. 3'e. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Osmanlı Devleti, itilaf devletlerinin isteklerini yerine getirmekle Osmanlı saltanat ve hilafet makamının devamının sağlanacağını düşünüyordu. Bu amaçla Anadolu'ya nasihat heyetleri göndererek işgallere karşı çıkılmasını istemiştir. Türk halkının bir kısmı kurtuluş için direnmeyi tercih etti. Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturdu. Bir kısmı ise Amerika'ya ya da İngiltere himayesine girmeyi uygun buluyordu. Mustafa Kemal ise milli hakimiyete dayanan kayıtsız şartsız bağımsız bir Türk devleti kurmayı amaçlamıştır. İstanbul'da bulunduğu dönemde memleketi ve milleti içine düştüğü durumdan kurtarmak için padişah, devlet adamları ve arkadaşlarıyla görüşmeler yaptı. Türk milleti aleyhine yapılan olumsuz propagandaları önlemek için yerli ve yabancı gazetelere röportajlar yaparak milletimizin haklarını dünyaya duyurmaya çalıştı. Görüşlerini duyurabilmek için yakın arkadaşı Fethi Okyar Bey ile Minber adında bir gazete çıkardı. Mustafa Kemal bu çalışmaların sonunda İstanbul'da kalmanın devleti ve milleti kurtarmak için yeterli olmayacağını görerek Anadolu'ya geçmeye karar verdi. Bu bilgiye göre Mondros Ateşkes Antlaşması hakkında hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı hükümeti direnmeyen teslimiyetçi bir tutum sergilemiş mi? Evet, bakın. Osmanlı hükümeti diyor itilaf isteklerini bak yerine getirmekle saltanat hilafet makamını koruyacağını düşünüyordu. O yüzden teslimiyetçi bir politika sergilemiştir. Peki Osmanlı hükümeti halkın direnmesini engelleyecek çalışmalar yapmış mı? Evet. Bakın bu amaçla halk direnmesin diye nasihat heyetleri göndermiş. Bakın işgallere karşı çıkılmaması için. Buradan bu da çıkar. Mustafa Kemal kararlı, mücadeleci ve bağımsızlık yanlısı bir tutum sergilemiş mi? Evet. Bakın şurada çizdim altını. Kayıtsız şartsız tam bağımsız bir Türk devleti kurmayı amaçlamıştır. Hatta bunun için Anadolu'ya geçtiğini de söylüyor son cümlede. Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye Birliklerinden oluşan halk Mondros'u kabullenmemiştir. Bunu da çıkartırım arkadaşlar ben. Baktığınız zaman hemen şuradan göstereyim ben size. Halk bir kısmı kurtuluş için direnmeyi tercih etti. Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturdu diyor. Demek ki halk bunu kabul etmedi. Mondros'u kabul etmediğini gösterir. Mustafa Kemal de zaten Anadolu'ya geçti. O da kabul etmemişti. Buradan bütün cümlelere ben ulaşabilirim. Cevabım D seçeneği olur. Yine haritalı bir soru, güzel bir soru arkadaşlar. Haritada bize cemiyetlerin nerelerde faaliyet gösterdiklerini söylemişti. Mavi Mira Cemiyeti, işte Pontus Rum Cemiyeti, Taşnak ve Hınçak Cemiyeti gibi bu cemiyetlerin Arkadaşlar olumsuz propagandaları haritada gösterilmiş. Yukarıdaki haritada zararlı cemiyetler görülmektedir. Zararlı cemiyetlerin bir kısmı azınlıklar, bir kısmı da Müslümanlar tarafından kurulmuştur. Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlerin amacı Osmanlı topraklarını parçalamak ve itilaf devletlerinin de desteğiyle bağımsız bir devlet kurmaktı. Milli varlığa düşman cemiyetler ise itilaf devletleri tarafından desteklenen padişah ve hilafet yanlısı cemiyetlerdi. Bu cemiyetlerin içinde İngiliz mandasını isteyenler, İngiliz sevenler ve Amerika mandasını isteyen Wilson İlkeleri Cemiyeti de yer almaktaydı. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin azınlıklar tarafından kurulduğu söylenemez. Arkadaşlar Mavi Mira baktığınız zaman Rumlar tarafından kurulmuştur. Amacı yine eski Yunan İmparatorluğu'nu canlandırmak. Taşnak ve Hınçak Ermeniler tarafından kurulmuştur. Ermeni devletini kurdurmak. Pontus Rum yine arkadaşlar Mavi Mira gibi Rum İmparatorluğu'nu kurmak. Ama İslam Teali Cemiyeti ise arkadaşlar bir devlet kurmak değil, halife yanlısı bir politika sergilemiştir ve İngiliz himayesini savunmuştur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur buradan. Devam edelim arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin maddeleri verilmiş. Hangisine ulaşılamaz denmiş. Hemen bakalım. Milli Mustafa Kemal bu genelge nedeniyle görevinden alınmıştır. Yukarıda görevinden alındığı ile ilgili bir bilgi söz konusu değil. Yine de bir dursun. Milli mücadelenin milletle yapılacağı belirtilmiş mi? Bakalım. Bakın yine milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak ne demektir? Milletle beraber biz bu işi yapacağız demektir. Yani bu arkadaşlar aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini bize verir. Silahlı mücadele ile yapılacağının işareti var mı? Bakın ordular kesinlikle dağıtılmayacak. Askeri ve sivil yöneticiler görevlerini terk etmeyecekse ben burada silahlı bir direniş olduğunu çıkartırım. İstanbul hükümetine karşı çıkılmış mı burada? Bakın İstanbul hükümeti padişah üzerine düşen görevi ve sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir diyor. Buradan açık bir şekilde İstanbul hükümetine de karşı çıkıldığını bize gösterir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Devam edelim. Meclisin açılışı ile ilgili bir görsel verilmiş. Mustafa Kemal ve diğer kişiler dua ediyor arkadaşlar. Meclisin açılması ile ilgili bir görsel var. Büyük Millet Meclisi Anadolu'dan seçilen ve İstanbul'a gelen, İstanbul'dan Ankara'ya kaçabilen milletvekillerinin katılımıyla 23 Nisan 1920'de açıldı. Mustafa Kemal Paşa ilk meclise Ankara milletvekili olarak katıldı ve 24 Nisan 1920'de meclis başkanlığına seçildi. Mecliste azınlık milletvekilleri yoktur. O zaman meclis ne olacak? Tamamen Türklerden oluşacak arkadaşlar.
Meclis toplantısında şu kararlar almış. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. O zaman millet egemenliğinden bahsedilmiş. TBMM'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. Osmanlı Devleti yok sayılmış gibi. Yasama ve yürütme meclise aittir. Geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Hükümet işleri meclis içerisinde seçilecek bir heyet tarafından yürütülecektir. Meclis başkanı da bu heyetin başkanıdır. Osmanlı hükümeti ve saltanat yok sayılmış mı? Kesinlikle yok sayılmış. Bakın TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoksa, makam yoksa ne demektir? Osmanlı Devleti ve saltanat yok sayılmış demektir arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Çabuk karar alma amaçlı güçler birliği ilkesi benimsenmiş mi? Evet. Bakın yasama ve yürütme yetkileri meclise aitse bu güçler birliğinin kabul edildiğinin göstergesi. Milli meclis niteliği taşır mı? Evet, hatta okurken altını çizdim. Mecliste azınlık milletvekili yok. Ne demek bu? Tamamen Türk var. Bu da milli meclis olduğunun bize göstergesidir. Milli iradeyi üstün gören bir meclis yapısı var mı? Evet. Bak ilk cümlede ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. Ne demek ulusal irade? Millet egemenliğine dayanan bir meclis demektir bu arkadaşlar. Dolayısıyla bu da çıkar. Cevabım D seçeneği olur. 7. soruyla devam edelim. Yine haritalı soru. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmalarla ilgili haritada bize işte İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılanlar, azınlıklar tarafından çıkarılanlar ve Kuvayi Milliyeci olup da daha sonra isyan edenlerin çıkardığı isyanlar var arkadaşlar. Bu bilgi ve haritaya göre ayaklanmalardan hangisinin İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından desteklendiği söylenemez diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman Ermeni ayaklanması azınlıkların çıkardığı bir ayaklanma. İstanbul Hükümeti tarafından desteklenmiştir. Ahmet Anzavur ayaklanması yine İstanbul Hükümeti tarafından desteklenmiştir. Konya ayaklanması yine arkadaşlar hem İtilaf Devletleri hem de Osmanlı tarafından desteklenmiştir. Biraz bilgi sorusu. Demirci Mehmet Efe ise Kuvayi Milliyeci olup da daha sonra isyan eden bir kişidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim 8. soruyla. Şemanın başlığının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Şemaya bakalım. Trakya Paşaeli Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre. Arkadaşlar bunların tamamı olumlu cemiyetlerdir. Yani milli varlığı sağlayan cemiyetlerdir. Faydalı cemiyetlerdir. Yani milli varlığa düşman olmayan cemiyetlerdir. Şıklarda ben böyle bir şey arayacağım.
Milli varlığa düşman cemiyetler olamaz. Azınlıkların kurduğu da olamaz. Bakın milli cemiyetler yani faydalı cemiyetler olacak cevabım. Devam edelim 9. soruyla, yine güzel haritalı bir soru. Sevr Barış Anlaşması Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son anlaşma olmuştur. Osmanlı bu anlaşmayla resmen sona ermiştir. Mustafa Kemal siyasi, adli ve mali bağımsızlığımızı himaye ve sonuç olarak yaşam hakkımızı inkar eden ve ortadan kaldırmaya yönelik olan Sevr Anlaşması bizce mevcut değildir diyerek Sevr'i yok saymıştır. Sevr Anlaşması'nın siyasi maddelerine göre Osmanlı Devleti'nin sınırları aşağıdaki gibi görülmektedir. Bakın Sevr Anlaşması'na göre Osmanlı'ya kalan bölge, bakın şu kırmızı çizgiyle çizmiş olduğum bölge arkadaşlar. Dolayısıyla İç Anadolu'nun ortasından Karadeniz, Orta Karadeniz'e kadar olan bölge. Bakalım hangisine ulaşılamaz demiş. Yine haritaya dayanarak çözeceğiz. Kendimizden bir bilgi katmayacağız arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu, Çukurova, Lübnan ve Suriye Fransa'ya verilmiş mi? Bakın işte şurası bizim Güneydoğu Anadolu, Suriye, Lübnan toprakları Fransa'ya verilmiş, doğru. Çünkü renklere göre belli oluyor. Doğu Trakya, Batı Anadolu ve Yunan Ege Adaları Yunanistan'a verilmiş mi? Doğru. Bakın Yunanistan'a verilenler işte buradan biz bunu çıkartırız. Ve bir de şurada bakın Yunanistan'a verilen yerler var. Orayı da gözden kaçırmayalım. Mustafa Kemal'in çabasıyla belirlenen misak-ı milli sınırları korunmuştur. Yukarıda misak-ı milli ile ilgili bir durum söz konusu değil. Kaldı ki misak-ı milli sınırları şu Osmanlı'ya kalan yer değildir. Güneybatı Anadolu İtalya, Irak, İngiltere'ye verilecektir. Bakın evet, Irak İngiltere'ye verilmiş. Güneybatı Anadolu kıyıları, Antalya sahilleri de İtalya'ya verilmiş. Buradan bu da çıkar. Cevabım C seçeneği olur kıymetli arkadaşlar. Devam edelim, hemen son soruyu da çözelim. Bilgiye göre Manastır Askeri İdadisi yıllarının Mustafa Kemal'e olan etkisi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ndeyken Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilendi. Bunlar arkadaşlar milliyetçi şairlerdir ya da yazarlardır. Yani vatanperverlik, milliyetçilik duygusu gelişmiştir bu yazarlardan. 1897 yılında Türk-Yunan Savaşı'nın savaş meydanında kazanılıp masa başında kaybedilmesinden büyük üzüntü duydu. Ömer Naci'nin etkisiyle edebiyata ve hitabet sanatına yöneldi. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in etkisiyle de tarihi sevdi. Yabancı devletlerin manastıra müdahaleleri Mustafa Kemal'in Türklerin geleceği konusunda düşüncesini sağladı diyor.
Şimdi değerli arkadaşlar, bize burada hem milliyetçilik duygusunun hem hitabet sanatı, edebiyat sanatının hem tarihi sevmenin hem de vatanın geleceği konusunda bazı fikirler edindiğini söylüyor. Aslında paragrafın tamamı Mustafa Kemal'in fikir dünyasının nasıl oluştuğunu söylüyor bize. Şıklarda o zaman böyle bir şey aramam lazım benim. Düşünce yapısını bakın işte direkt A şıkkına koymuş. Keşke ben olsaydım bunu A şıkkına değil de diğer şıklara da koyardım. Tehlikelerle karşılaşmıştır. Böyle bir şey yok. Kurmaylıkla ilgili bir şey yok. Gazete çıkarmayı sağlamıştır. Bununla ilgili de bir şey yok. Evet değerli arkadaşlar, bütün soruları çözmüş olduk böylece. Teşekkür ederim sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.